Bingöl Kent Haber kanalından herkese merhabalar. Bu haftaki sokak röportajımızda Bingöllü vatandaşlara Öcalan'ın silah bırakma çağrısını sorduk. Öcalan'ın silah bırakma çağrısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bence geç kalınmış bir şey. Keşke daha önceden bunu dile getirseydiler. Türk-Kürt kardeşliği şu anda mevcut coğrafyada Türk-Kürt kardeşliği çok önemli bir konumda olması lazım. Çünkü şu anda Orta Doğu dengeleri genelde İsrail, Amerika üzerinden sağlanıyor. Genelde böl, parçala, yut. Yani Amerika bir plan yaparken 50 sene önce bir plan yapar ve daha sonra bunu hayata geçirir. Yani şu anda Orta Doğu'da hakim olan nedir? Petroldür, doğalgazdır. Bunları kimin üzerine sağlar? Türk ile Kürt'ün kardeşliği olursa ülke için daha güzel olur.
Ne güzel, ne mutlu ya. Barış olduğu zaman biz hepimiz seviniriz ya. Ha, bundan daha iyi bir şey var mı? Biz 40-50 sene burada hep süründük, yaptık, ettik ya. Şimdi hiç olmasa rahatlayalım. Toplum rahat olsun, kardeşçe yaşasınlar. Kardeş kardeşe niye düşsün? Bundan daha iyi güzel bir şey olur.
Ya inşallah iyi olur. Önce hepimiz kardeşiz. Kardeşçe yaşayalım. Bu ülke hepimize yeter. Başka diyecek bir şey yok.
Ülke bize yeter. Biz barış istiyoruz, iyilik istiyoruz. Türkiye bizimdir. Vatanperver olmak lazım. Vatanımızı sevmek lazım. Bölmek, bölüştürmek iyi değildir. Birlik, beraberlik içinde hareket etmemiz lazım. Daha iyi olur yani. Ben o kanıdayım. İnşallah da sonu hayırlı olur.
Hepimiz kardeşiz. Bundan iyi ne olur? Ne mutlu vatanımıza. Bu vatan hepimizindir.
Yani
benim dedem de Çanakkale'de yatıyor. İzmir'dekinin de dedesi Çanakkale'de yapıyordu. Bu ülke hepimizin.
İslam'da ayrım yoktur. Hepimiz kardeşiz. Ülkede hepimize yeter. Eğer dürüst davransalar, baştakiler de biraz sağlam çalışsalar, bizim ülke ben eminim ki belki 5 yılda Avrupa'yı da geçer. Bu sıkıntılar da ortada kalkar. Her ekonomik sıkıntılar. Ama sağlam çalışmak lazım. Biz diyoruz herkes Allah'tan korksun. Güzel bir şekilde vatanımızı yönetelim yani. Onu istiyoruz başkan. Ne istiyoruz? Sağlık, sıhhat istiyoruz.
Öcalan'ın silah bırakması ile ilgili bu şekilde söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir devlettir. İkinci kezdir bu barış süreciyle ilgili bir şans vermiş. Bu tarihi bir şanstır. O olsa yani ölümlerle bir yere varılmaz. Bence Türkiye Cumhuriyeti bu fırsatı vermiş. Bunu değerlendirsinler. İnşallah güzel bir noktaya gelir. Bu terör belasında her bu sıkıntıda kurtuluruz yani.
He, yani herkes, hepimiz kardeşiz yani. O şekilde söyleyeyim. Yani kardeşle Türkiye Cumhuriyeti tek devlettir. Ama tamam herkes kendi diliyle konuşabilir. Ana diliyle, Türkçe, Arabi, Çerkez fark edilmez. Ama bunu diyorum. Bu bir tarih fırsattır. Herkes bu şeye sahip çıkması lazımdır. Teşekkür ediyorum.
Öcalan'ın silah bırakma çağrısını nasıl değerlendiriyorsun?
Bırakması daha makul olur, daha güzel olur.
Öcalan'ın silah bırakma çağrısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii vatandaş olarak memnuniyetle karşılıyoruz. Hem ülkemiz için, halklarımız için bu barış sürecinin iyi bir şekilde geçmesini memnuniyetle karşılıyoruz. Vatandaş olarak huzur, mutluluk herkesin hakkı. Hepimiz bu huzuru istiyoruz. Bu yüzden de yani gerçekten de yürekten katılıyorum bu şeylere. Bu barış sürecinin başlamasına, çağrısına saygıyla memnuniyetle karşılıyoruz yani. İstiyoruz ki huzur, halkımız, vatandaş olarak hepimiz huzur içinde yaşayalım. Silahların gölgesinde değil de sevginin içinde yaşamak istiyoruz yani. Tek dileğimiz bu yani. Ülke olarak da bunu istiyoruz. Bu yolda inşallah da başarılı olur. Herkes bir kardeşçe yaşamayı hak ediyor. Hak etsin de. Bunu söyleyeceklerimiz bunlar şu anda. Yani bir şey.
Keşke bırakılsaydı, ülke için en büyük şey olurdu. En azından insanların yaşama tarzı değişirdi. Herkes kendine göre bir yolunu çizerdi. Ülke için hangisi hayırlıysa Allah o kapıyı açsın.